Kanalımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Düz poğaça tariflerinden sıkılanlar için çok havalı, çok leziz, muhteşem bir poğaça tarifim var. Hemen tarife geçiyorum. Yoğurma kabına iki su bardağı ılık süt, iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru instant maya. Evet, malzemelerimizin tamamını şöyle bir karıştıralım. Sütü ısıtalım arkadaşlar. Mümkünse ocağa alıp bir üç dört dakika sütümüzü ısıtalım. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Yavaş yavaş un ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz mililitre. Klasik su bardağı kullanıyorum. Bir miktar un ekledikten sonra şöyle elimle karıştırmaya başlıyorum. Unu yavaş yavaş ve kontrollü eklemekte fayda var. Sert bir hamur olmamalı, yumuşacık bir hamur olmalı ki poğaçalarımız da puf puf yumuşacık olsunlar. Herkesin evinde bulunan malzemelerle kolaylıkla hazırlayabileceği gerçekten şahane bir poğaça tarifi. Kullanmış olduğum malzemelerin tamamını açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, toplamda beş su bardağına yakın un yeterli gelecektir. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Yumuşacık bir kıvamda. Hamurumuzun üzerini kapatarak yaklaşık otuz otuz beş dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını hazırlayabiliriz. Ben iç harcı için beyaz peynir ve maydanoz kullandım. Bu poğaçanın yapımında dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Kıymalı, patatesli ya da ıspanaklı iç harcıyla da bu nefis poğaçayı hazırlayabilirsiniz. Evet, hamurumuz mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi şahane bir kıvamı, şahane bir dokusu var hamurumuzun. Evet, hemen hamuru tezgah üzerine aktarıyorum. Ve şöyle kabaca bir rulo haline getiriyorum. Hamurumuzu eşit dilimlere bölmek için böyle bir taktik kullanabilirsiniz. Mikserin ucu ile bu şekilde döndürerek, çevirerek izler bırakıyorum hamurda. Ve bu izlerden keserek eşit büyüklükte parçalar elde etmiş oluyorum. Bu ölçülerle on iki adet poğaça elde ediliyor. Evet, dilimlerimizi alarak elimizde yuvarlayıp bezeler oluşturalım. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki şekil vermekte de asla zorlanmayacaksınız.
Evet, bezelerimiz de neredeyse hazır. Kurumamaları için üzerini şöyle bir bezle örterek bezelerimizi kenara alalım. Ve hiç beklemeden bezelerden bir tanesini alıyorum. Ve parmak uçlarımla bastırarak avuç içi büyüklüğünde açıyorum. Hamurun en ortasına iç harcımdan koyarak kapatıyorum. Bir rulet ya da bıçak yardımıyla hamurun kapattığım kısmından ince ince olacak şekilde kesikler atıyorum. on dört on beş adet kadar kestim arkadaşlar. Ve kestiğim kısımları ikişerli olacak şekilde birleştiriyorum. Poğaçamızın şekli hazır. Görmüş olduğunuz gibi deniz kabuğu poğaçamız hazır. Hemen sizler için şöyle hızlı bir şekilde bir kez daha göstereyim. Yapması da yemesi de çok keyifli bir poğaça tarifi. Evet, poğaçalarımızın tamamını aynı şekilde hazırlıyorum ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine poğaçalarımı aralıklı olacak şekilde diziyorum. Üzeri için bir adet yumurta sarım var. Poğaçalarımın üzerine bolca yumurta sarısı sürüyorum. Bu tariften sonra asla düz poğaça yapmayacaksınız. Piştikten sonra da şekli şahane. Misafirlerinize, arkadaşlarınıza, ailenize bu poğaçayı gönül rahatlığıyla yaparak servis edebilirsiniz. Evet, üzerine son olarak kavrulmuş susam serperek pişmeye gönderiyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika üzerleri kızarana kadar pişirelim. Evet, poğaçalarımız piştiler. Gördüğünüz gibi gerçekten şahane bir poğaça tarifi oldu. Yumuşacık, pamuk gibi dokusuyla, görüntüsüyle yiyen herkesin beğenisini kazanacak bir poğaça tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Güzel tariflerde buluşabilmek ümidiyle afiyetle kalın, hoşça kalın.